Süper Lig'in an itibariyle zirvesini kırk puanla paylaşan iki takım Fenerbahçe ve Galatasaray. Hafta sonu birbirleriyle oynayacakları büyük derbi öncesinde kritik virajdalar. Fenerbahçe tam sekiz maçtır yenilmeyen zorlu Kayserispor deplasmanına çıkıyor. Galatasaray ise evinde İstanbul'un en güzide takımlarından Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Bu iki maçtan alınacak skorlar hafta sonu oynanacak kıtalar arası derbi için çok etkili olacak. Biz ise Galatasaray Karagümrük maçına gidip maçın atmosferini sizlere tribünden aktaracağız. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz Süper Lig heyecanı başlasın.
Bunlar çağrılmaya başlandı. Maça da çok az bir zaman kaldı. Spor Fenerbahçe maçından Fenerbahçe galibiyetle ayrıldı ama çok önemli bir oyuncusu kırmızı kart gördü. Fred kırmızı kart gördü ve biz de oynayacağı maçta olmayacak. Mert Hakan da kırmızı gördü. Yani çok o etkili değildi ama bizim için en azından güzel bir şey oldu. Yavaş yavaş tribünü dolduruyoruz ve maça hazırlanıyoruz. Bu maçtan mutlak galibiyet alıp derbiye bu moralle gitmemiz gerekiyor. Büyük adam be. Sacha Boey. Hakim Ziyech geliyor. Büyücümüz o bizim, büyücümüz. Yani şöyle derbi önce güzel bir kafa golü. Bir de normal gol. Bir hat-trick yakışır Icardi'ye. Bu arada Galatasaray'ın ilk on birde Günay Kale'de, Muslera cezalı. Barış Alper sol bek hocam. Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey, Lucas Torreira, Kerem Demirbay, Hakim Ziyech, Dries Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve Mauro Icardi ilk on bir ile çıkıyoruz. Ve yanımızda Cemal abi var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fener Kayseri'yi yendi.
Evet.
Ama Fred kırmızı gördü. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi oldu. Ee, Fred'in kırmızı görmesi Ben üç sıfır olur diyorum ya.
Var mı peki? Peki derbi için skor tahminin var mı?
Daha şimdi bir şey söylemeyeyim.
Değil mi? Ona konuşulmaz.
Yani olacak olaylara göre.
Bir maç olur ne olur?
Galatasaray'ın beş açacağına inanıyorum şu an. beş bir falan biter.
beş bir bu maç.
Aynen bu maç beş açacağına inanıyorum.
Hadi bakalım.
Kanka skor veriyorum. dört bir, üç tane Icardi hat-trick, bir tane Kerem.
Hadi bakalım. Aşkın olayımı keman versiyonu çalıyor şu an. Statta duygusal anlar var. Bizi daha da ateşlendireceğine duygulandırıyor şu an. Ama sıkıntı yok. Artık maça geçelim hadi.
Hakim Ziyech be. Bir, iki, üç. Cimama. Lay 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 lay. Cimama. Lay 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 lay. Cimama. Haydi bismillah. Haydi. Haydi Ziyech be. Haydi Cimbom haydi. Haydi Ziyech. Çok güzel girdin be. Oy güzel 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 güzel. Hakim Ziyech bana bu adamı çok seviyorum ya. Cimbom gol! Cimbom gol! Yok mu bir Ziyech'imiz be? Direkt vur kaleye be. Haydi Ziyech be. Vur kaleye be. Haydi bismillah. Aha! Aynı vuruşu yaptı be. Aynısını yaptı ona anaya girdi. <laughs> Olmadı bu sefer. Gelecek, gelecek. Ya yapma Nelson şunu be. Bravo Günay be. Son geri çekilmemesi lazım. Yapma ananı sikeyim. Aa! Oy! Penaltı, penaltı, penaltı. Vallahi ben de değil gibi abi. Yani var ya, daha güzel bir plase çıkabilirdi oradan ama ya. Dedim yani böyle plase köşeye doğru giderdi. Bence yok penaltı abi yani ben görmedim. Oy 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 oy. Ulan be. Lan Demirbay öyle bir gol atsa var ya. Manyak olur. Haydi. Güzel çıktık hadi be. Çok güzel. Hadi hadi. Abi Mertens be. Daha iyi bir vuruş beklerim senden be. Üzmüş oldu. Çok fazla bir atak yok. Karagümrük için ve bizim için. Şu an ilk yarı zevksiz geçiyor şahsen. Bakalım. Bakan bu tek başına şu an izliyor. Gol. Bugün izleyebilecek miyiz acaba kendisini? Vur be! Vur be! Gol be! Ay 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 ay! Aa!
Kerem! Yaptı! Yine yaptı! Büyüsünü yaptı! Kerem'den Kerem'e büyüleyici gol! Kerem'den Kerem'e! Güzelsiniz be! Helal olsun be! Kerem Kerem! Helal olsun Kerem'im! Takipçiliğini bırakmadı. Takibini etti. Yazdı golü. Çok iyi be. Yani ilk yarıda atmamız lazımdı zaten. Haydi haydi haydi. Aa, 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 bravo Günay be. Allah'ım ya. Gol anonsu yapılırken yiyorduk az kalsın ya. Güzel gol attı ya. Kerem Demirbay'dan güzel bir şut. Kaleci sektirince Kerem Aktürkoğlu da bitirdi. Kerem Aktürkoğlu şut kardeşim. Her daim. Haydi. Ve ilk yarısını <laughs> yapıyor. Yani çok pozisyonlu bir ilk yarı olmadı. Çok heyecanlı bir ilk yarı da olmadı. Yalan olmasın. Ama golü bulduk. Ben o yüzden mutluyum. Golü de nasıl bulduk? Kerem Demirbay'ın falsolu şutuna. Kalecileri de zaten on dokuz yaşında bir kardeşimiz. Onun da sektirişiyle Kerem Aktürkoğlu yazdı bitirdi. İlk yarı sona erdi. İkinci yarıda inşallah ilk yarının tam tersi çok daha zevkli bir maç izleriz ya. Vallahi bak. Çok bence ilk yarısı sıkıcı geçti yani. Ama sonuç olarak skor ettik. Mutluyuz. İkinci yarıda görüşürüz. Videoyu beğenmediyseniz henüz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. Allah! Penaltı olabilir. Ya, penaltı. Penaltı olabilir abi. Kim daldı öyle bilmiyorum. Barış mı daldı? Kerim mi ama? Günay, Günay tutsana tekte be abi ya. Hadi. Oy! Ah! Ah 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 ah. Ziyech, Ziyech. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Değişiklik geliyor.
Galatasaray'da oyuncu değişikliği.
Mertens. Mertens.
Çıkan oyuncu on numara Dries Mertens, giren oyuncu doksan dört numara Cedric Bakambu.
Mertens! Mertens!
Yapma Barış yap. Abi artık iki gelmeli ya.
Olmuyor. Olmayınca olmuyor.
Yani ikinci yarıdaki belki de ilk net pozisyonumuz budur ya. Hakim Ziyech oyundan çıkıyor.
Oyuncu yirmi iki numara Hakim Ziyech. İkinci oyuncu yirmi numara Tete.
Hadi abi artık be. Oo, haydi Cimbom haydi. Bir kendimize gelelim ya. Dakika yetmiş beş oldu be. Haydi Cimbom. Aa, aa, Allah'ım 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 Allah'ım. Günay. Günay Allah'ım Günay. Yani var ya son zamanların en aklımızın burada olmadığı maç olabilir ya. Yürü be. Abi! Kardeşim koşsana be kardeşim ya.
Oyuncu otuz dört numara Giren oyuncu on dört numara Wilfried Zaha.
Son on dakikada neler göreceğiz yani. İnşallah bir şeyler görürüz. Oy! Aa! Ulan ya! Ya vereceksen hemen versene be. Çok belli etti pas vereceğini abi ya. Hadi. Topuk. Allah'ım ya Rabbim ya. C E O yapıyordu gördün değil mi? Abi Günay vallahi var ya şu maçı üç puana Günay'a yazarım yani gerçekten. Offside kalktı, offside kalktı. Offside, offside, offside. Abi hayat durdu bir an. O offside bayrağı kalkınca hayat benim için devam etti. Ya yiyeceğiz diye bağırıyor takım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya offside olmasa. Böyle bir şey olabilir mi ya? Offside bayrağı kalktı.
Bak ellemese gol ha. Bak bizde bırak gol amına koyayım.
Aa, Serdar Dursun dokunmasa harbi gol olacak.
Aa gol dokunmasa gol amına.
Sanırım maçın en atmosferli anı bu. Ve maç sona eriyor. Lay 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 lay.
Galatasaray'ımız bir sıfır galip geliyor ama nasıl geliyor yani? Kafalarda kesinlikle hafta sonki maç var bence. Gerçekten daha farklısını bekliyordum burada yani. ikiyi üçü atarız, ne bileyim daha iyi bir oyun oynarız. Ama sonuç olarak galibiyet aldık. Bunun için memnunum sonuçta. Hafta sonuna yine aynı puanlarla giriyoruz.
Altın değerinde üç puan kazandık.
Altın değil, elmas değerinden öyle söyleyeyim yani.
E, a- aynen aynen öyle.
Ve hadi inşallah takımımız da Boğa ile üçlü çekiyor.
İnşallah Kadıköy'de kazanacağız.
Orada Kazımcan'la bir şey oldu ama. Ve videomuzun da biz sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ki inşallah bir Kadıköy deplasman vlogu size çıkarabileceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakalım hafta sonu neler göreceğiz, neler yaşayacağız.